Они потом
Putin bizzat izledi. Çin ordusu Rusya'da. Rusya lideri Putin'in Kırım taktiği karşı taarruza takıldı, ilk somut sonuç dünya çapında büyük ses getirdi. Gün içinde ise füzelerin ateşlendiği fotoğraflar geldi. Rus işgalcilere karşı taarruza geçip ilk savunma hatlarını aşan Ukrayna ordusu, Rusya lideri Vladimir Putin'e geri adım attırdı. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas'ta Rus ilerleyişinin durdurulmasının ardından beklenen karşı saldırı Ağustos ayının sonlarında başladı. Taarruzun adresi ise, işgalin ilk günlerinde Rusların eline geçen güneydeki Herson şehri oldu. ABD ile birlikte karşı saldırıyı planlayan Ukrayna ordusu, yalnızca bir haftada Herson'la Putin'in 2014'te işgal ettiği Kırım Yarımadası arasındaki en önemli bağlantıyı kopardı. Haftalarca uzun menzilli Amerikan füzesi HIMARS'larla hedef alınan Dinyeper Nehri üstündeki Antonovski Köprüsü artık kullanılamaz halde. Ukrayna ordusu, tanklar ve bir hava savunma sisteminin de aralarında Rus silahlarının köprüden geçerken vurulduğunu duyurdu. Kırım Yarımadası'ndan bağlantının tamamen koparılması, Herson'daki işgal kuvvetlerinin hiçbir yardım almadan savunmasız kalması anlamına geliyor. Ukrayna ordusu, pazartesi günü Herson'un 167 kilometre kuzeyindeki Vysokopilya kasabayı işgalcilerden geri aldı. Askerler, savaştan önce yaklaşık 4000 insanın yaşadığı kasabaya Ukrayna bayrağı çekti. Bayrak fotoğrafını, Ukrayna lideri Vladimir Zelenski'nin ekibinden Kirilo Taymoşko Facebook hesabından, Vysokopilya, Herson bölgesi. Ukrayna. Bugün, mesajıyla paylaştı. Vladimir Zelenski ise, Ukrayna birliklerinin bir yerleşim merkezini kurtardığını söyledi ancak isim vermedi. 24 Şubat'ta başlayan işgali yakından izleyen Savaş Araştırmaları Enstitüsü, ISW, Ukrayna'nın karşı taarruzunun Rus birliklerinin güneydeki sevkiyat ve idari hamlelerini zayıflattığını belirtiyor. İSY'ye göre, Ukrayna ordusunun karşı saldırısı, hem güneydeki Herson hem de doğudaki Donetsk çevresinde kanıtlanabilir ilerlemelere yol açtı. Ukrayna'da on binlerce askeri ölen ya da yaralanan Rusya, zırhlı araçları onarmak için iki yeni fabrika kurmaya hazırlandığını pazartesi günü duyurdu. Rus işgalcilerin savaşta binlerce tank, zırhlı araç ve yüzlerce uçak kaybettiği tahmin ediliyor. Kremlin, cepheye gönderecek asker bulmakta ciddi zorluk yaşıyor. Rusya'nın neredeyse her şehrinde gönüllülerin Ukrayna'daki savaşa katılmasını teşvik eden reklamlar asılı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.